Donanım günündesiniz ve bu videomuzda Redmi on C akıllı telefon ile karşınızdayız. Ekonomik fiyatlı güncel bir Android telefondan bahsediyoruz ve bu ürün Türkiye'de üretilmiş bir ürün. Dikkat çekici de iki özelliği var. Bunlardan bir tanesi büyük bir ekrana, ikincisi de geniş bir pil kapasitesine sahip olması. Şimdi isterseniz ürünün detaylarına birlikte bakalım. Telefonumuz sekiz nokta yirmi dokuz milimetre kalınlıkta ve yüz doksan gram ağırlıkta, yani avuçta rahat bir kullanım sunabiliyor. Grafit gri, nane yeşili ve okyanus mavisi olmak üzere üç farklı renk seçeneği var. Bize deneyimleyebilmemiz için grafit gri rengi geldi. Arka yüzeyde plastik malzeme ve desenli bir tasarım tercih edilmiş. Öte yandan alt kısımda Type-C bağlantı noktasını görüyoruz. Bu hızlı veri aktarımı ve hızlı şarj imkanı için önemli. Üst tarafta da üç buçuk milimetre kulaklık girişini görüyoruz ki artık çoğu üretici bu detaya yer vermiyor. Dolayısıyla eğer bir kablolu kulaklığınız varsa telefondaki F M radyoyu kullanabiliyorsunuz. Peki kutuda kablolu kulaklık geliyor mu diye soruyorsanız maalesef gelmiyor. Telefonumuzun altı nokta yetmiş bir inç değerde bir ekranı bulunmakta ve özellikle iç mekan kullanımlarında güzel bir görüntüleme kalitesi var. Dış mekan kullanımlarında da çoğu kez tatmin edici detaylar sunabiliyor. Dokunuşlara hızlı cevaplar verebiliyor ve okuma modunun da bu ekranda sunulduğunu söylememizde yarar var. Öte yandan bir Netflix ya da Amazon Prime hesabınız varsa izlediğiniz dizi ve filmleri yine bu telefonda da tüketebilir, büyük keyif alabilirsiniz. Peki diğer teknik detaylar neler diye soracak olursanız onları da hemen sıralayalım. Telefonumuzda altı nanometre üretim süreciyle hazırlanan Snapdragon altı yüz seksen chipseti bulunuyor. Buradaki işlemci iki nokta dört gigahertz değerde çalışma hızına erişebiliyor. Öte yandan dört gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili depolama faktörü var. İstenirse bir terabayta kadar hafızayı artırmak mümkün. İşletim sistemi tarafında Android on bir tercih edilmiş ve kullanımı kolay bir arayüz var. Telefonun ilk kurulumunu yaptığınızda size popüler pek çok oyun ve uygulamanın ön yükleme detayları sunuluyor. Bunlar arasında seçimler yaparak yüklemeler gerçekleştirebiliyorsunuz. Sosyal medya uygulamalarını rahatlıkla kullanabilirsiniz. Peki oyun çalıştırma performansı nasıl diye soracak olursanız, örneğin popüler oyunlardan Call of Duty Online gibi bir oyunu bu telefonda orta yüksek grafik ayarlarında akıcı deneyimlerle oynayabildik ve uzun süreli oyun deneyimlerimizde aşırı bir ısınma faktörüyle karşılaşmadık.
Contact with enemy. Enemy contact.
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by. Hunter killer drone on standby.
Contact with enemy. Enemy contact. Friendly hunter killer drone deployed. Target's in sight. Watch out! Grenade! Enemy down!
Şimdi isterseniz biraz da kameralardan bahsedelim. Arka tarafta elli megapiksel değerde ve f bir nokta sekiz açıklık değeri bulunan bir ana kameramız var. Buna iki megapiksel değerde derinlik sensörü eşlik ediyor. Dolayısıyla özellikle iyi ışıklı ortamlarda sabit çekimlerde net fotoğraflar elde edebiliyorsunuz ki bunlara portre çekimlerde dahil. Video tarafına bakıldığında bin seksen p otuz F P S, hızlı video çekimi ve ağır video çekimi detayları var. Yani çok da büyük beklentileriniz olmamalı. Ön tarafa geldiğimizde de beş megapiksel kameramız var. Yine bokeh efektli çekimler yapabilir. bin seksen p otuz F P S çekimler yapabilir ve hızlı video çekim detayını kullanabiliriz. Dediğimiz gibi kameralar tarafında da yüksek bir beklentiniz olmamalı. Wi-Fi A C ve Bluetooth beş nokta sıfır gibi kablosuz bağlantı teknolojileri bulunan telefonumuzda beş bin miliamper değerde güçlü bir pil bulunuyor ve bu pil tek şarj ile normal kullanımda iki günü geride bırakmanıza yardımcı oluyor. Bu pil hızlı şarj desteği de sunuyor, tam on sekiz watt değerde. Ancak ürünün kutusunda size on watt adaptör sunuluyor. Yani hızlı şarj değerini kullanabilmek için ayrıca bir adaptör almanız gerekiyor. Toparlamak gerekirse Redmi on C yeni bir Android akıllı telefon, ekonomik fiyat etiketine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bize dört gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili depolamalı versiyonu geldi ve bu ürün şu an ülkemizde beş bin lira fiyat etiketiyle satılıyor. Dediğimiz gibi iki dikkat çekici özelliği var. Birincisi büyük ekranı, ikincisi de geniş pil kapasitesi ve bu ürünün Türkiye'de üretildiğini de tekrar belirtelim.